E, tamamıyla ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Dediğim gibi teoloji kitabını teoloji olarak bilmeniz gerekiyor. Evet, şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, biz genel anlamda kimseyi biz imtihan etmiyoruz. Öyle bir hakkımız da yok, öyle bir hukukumuz da yok. Biz kimseyi sorgulamıyoruz. Böyle bir hakkımız, hukukumuz da yok. Fakat benim kendim için söyleyeceğim şöyle bir şey var. Ben Tanrı'nın hizmetçisiyim ve Tanrı'nın e, bir kitabını anlatmakla Tanrı tarafından görevlendirilmiş kutsal kitap öğretmeniyim. Mukaddes kitap öğretmeniyim. Eğer birisi bir yerde yanlış bir şey söylüyorsa ben bunu söylerim. O kişiyi söylemem, adını söylemem, yerini yurdunu söylemem ama böyle bir bilgi verildiğini ve o bilginin yanlış bilgi olduğunu söylerim. Yani canlı yayından söylerim. Ee, ama dediğim gibi ne o kişinin adını söylerim ne de o bölgeyi söylerim. Yani ne hangi ülkeden olduğunu vesaire söylemem. Çünkü benim görevim insanları ifşa etmek değil. Benim görevim Tanrı'da eğer birisi yanlış bir bilgi veriyorsa sadece o bilgiyi düzeltmek. Hepsi o kadar. Yoksa başka bir derdimiz, insanlarla bir derdim yok. Tanrı'nın sözüyle ilgili olan sözlerle derdim var. Yani Tanrı'nın sözü yanlış anlaşılırsa o zaman iman eden insanlar imandan dönebilir. İşte o insanlar imandan döndüğünde benim de o zaman burada görevimi yapmamış oluyorum. Neden? Çünkü Tanrı diyor ki ben seni öğrettim, ben sana yetiştirdim, ben seni bu konuda ehlileştirdim. Sen insanlara bunu doğru anlatmalısın ki insanlar iman yolundan dönmesinler. Şimdi burada bu yüz kırk dört bin kişiyi okuyan her kim varsa hep düşünüyordur tabii ki. Yani bir neredeyse bugün artık bir mahallede var yüz kırk dört bin kişi. Yani bırakın ülkeyi ya da ilçeyi, bir mahallede var. Artık yani şeyler bile, e, mahalleler bile büyüdüler yani. Kocaman oldular. O yüzden de hani insanlar tabii ki düşünüyor ya bu yüz kırk dört bin tane insan kurtulacaksa <laughs> o, o, o zaman biz ne olacağız yani? <laughs> Öyle ya. Her ülkeden <laughs> beşer yüz adam toplasan zaten <laughs> yüz kırk dört bin kişi yapar. O yüzden de yani biz ne olacağız diye haliyle düşünüyorlar. İşte bu bilgiyi eğer birileri bu yüz kırk dört bin kişiden başka insan kurtulmayacak ya da sadece bunlar kurtulacak diyorsa işte bu yanlış bilgi. O yüzden de adam ne yapar? Abi benim imanlı falan olmama gerek yok. Niye? Bir kere ben yalan söyledim. Hala da söylemeye devam ediyorum. İnsan olduğum için sıkışıyorum, bir yerde yalan söylüyorum. E burada da yazıyor ki hiç ağzından yalan <laughs> çıkmamıştır. E şimdi ben de yalan söylediğime göre demek ki bu işler bana göre değil. Benim imanlı olmaya da gerek yok, iman etmeye de gerek yok, kiliseye de gitmeye gerek yok. Neden? E çünkü ben zaten kurtulmayacakmışım yani.
Ne, ne gerek var yani? Öyle ya şimdi. Eğer ki siz zaten bir yerde bir felakete uğrayacaksanız ve bu kesinse o zaman felaketten kaçmak yerine ne yaparsınız? Felaketi yaşayacağınız ana kadar olan e, zamanı güzel geçirmeye çalışırsınız. Doktorlar bile öyle söylemiyor mu mesela? Ne diyor doktorlar? İşte mesela örnek olarak ya diyor senin diyor bu kadar ömrün var gibi gözüküyor da yine de diyor Allah bilir ama sen diyor zamanını iyi geçirmeye çalış. Yani mümkün mertebe. Çünkü neden? Sana diyor bu o dayansan dayansan bu işe en fazla altı ay dayanırsın. Bilemedin bir yıl dayanırsın. Yani bir yıl sonra tıbba göre yani Tanrı'nın işine karışılmaz ama diyor yani ölmen gerekiyor. Ölürsün. O yüzden de sen zamanını iyi geçirmeye çalış. İşte bunda en çok şeyde söylüyorlar. Yani kanserin e, en son evresi dedikleri şeylerde söylüyorlar. İşte bütün vücudunu sarmış artık. Artık adamın yaşama şansı kalmamış. Burada işte burada da aynı şey yani e, insanlar eğer bu yüz kırk dört bin kişinin sadece kurtulacağını ve başka hiç kimsenin kurtulmayacağını düşündüğünde o zaman ben zaten bir felakete gidiyorum. Zaten bir felakete uğrayacağım. Yani çünkü sonuçta cehenneme gideceğim. Yani kurtulmuyorsam cehenneme gideceğim demektir. O zaman ee, bu dünyada yaşadığım bütün anları, zamanları, Tanrı'yı, Manrı'yı bir kenara bırakıp, doğruyu, yanlışı, haklıyı, haksızı bir kenara bırakıp, ondan iyiyi, kötüyü bir kenara bırakıp böyle en güzel şekilde yaşayayım abi. Neden? Ben zaten cehenneme gidecekmişim yani. <laughs> Zaten kurtulma şansım yokmuş diye değerlendirmeyi bu şekilde yapar. Şeytan çünkü orada doktor söylüyor ya, burada da şeytan söyler. Sen zaten kurtulmayacaksın ya. Sen boşu boşuna niye gelip durmadan dua ediyorsun, Tanrım Tanrım diyorsun ya da bilmem ne yapıyorsun diyecektir. İşte o yüzden öncelikle söyleyeyim. Şu yüz kırk dört bin kişi arkadaşlar e, sadece ve sadece hizmetçiler. yüz kırk dört bin. yüz kırk dört bin hizmetçi. Ve bu yüz kırk dört bin hizmetçi e, Tanrı